Merhaba arkadaşlar. Oyun oynayacağız. Bu kaçıncı? Bayağı bir oldu işte video çekmeyeli. Bir şeye gezdik filan. En sonunda bir yerde durduğumuz için ben video çekeyim dedim. İnternet yok. İnternet şeyle oynayamayacağım. Biraz da kastım. Eve gitme yeni oyunlar yükledim. Onları çekebileyim belki. Bayağı bir yeni oyun falan yükledim. Futbolla oyun yükledim. Among Us var mıydı bilmem. Bu şeyler yüklemişti. Şimdi bugün yine şey oynayacağız. Steel Kifiki Infinite. Çok garip bir ismi var. Niye öyle bir isim var ben de anlıyorum. Biraz da böyle kapışmalar falan oynadı. Tableti yüklenmiş. Şuradan. Oh, güzel para kazandık tek günde. Tek günde maaşın yarısını kazandık. Bazılarınız biliyordur böyle bir oyun olduğunu belki. Kaçıyorum. Hayır, düşmeyeceğim. Aa, adam da ayağımda olamaz. Ama. Abi gibi düştü adam valla. Selamünaleyküm, sıkıyorsa ölmeyin. <laughs> Geldik geldik. Tıks tıks tıks. Öl. Öldü be. Yeni bir adım. Almak yok. Yok onu ben. Oha. Adamlar minigun çıkması var kardeşim. Nasıl dayanalım şimdi? Hadi. Silahlıyım da var yeni. Onu gösteriyorum.
Aa, işte güzel şeyler gelmedi. İşte güzel şeyler gelmedi. Ay vurma vurma vurma, bir kez daha vurma. Hayır. Git git. <laughs> Tabii bedava bir olalım şimdi. Bakın var ya. Basmayacağım basmayacağım işte bu. Pompalı mı şey mi? Bu olsun. Saymalem. O da ooo, minigun düştü. <laughs> Minigun efsane taymalı olduğu için. Ama sorun şu, adamın minigun düşünde yarım saat mermisi bitmiyor. Ben de bunu anlamıyorum. Ben de bunu anlamıyorum ama. Kaşınmayın lan. Kaşınma lan. Olsun, ikinci olduk la. Azıcık ses geliyor. Öyle billah. Git git. O benim malım lan. Benim malımı sen niye alıyorsun? Benim malımı sen niye alıyorsun? Havada uyuyayım size. Git git. Bir öldüren olsun. Bugün İstanbul'a gidiyoruz. Bugün İstanbul'a gidiyoruz. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bak bu da size ya like atmayı ve abone olmayı için bir sebep olsun. Ben bu yüzden bu kadar kasıyorum lan. Göt olayım diye mi kasıyorum? Evet. <laughs> Evet. Yine bu silahı alalım. Babalığı gidiyoruz. Şimdi yine silah falan yapacak mı? Minigun'um var ama tık tık tık. Gel. Gel babana. Gel babana. Gel, o benim lan. Ah, birinci oldum lan. O benim. Adamı çok buradan da öldürdüm. Çok mantıklı. Dört. Adam da yaparız ya da ben çevirdim. O kadar. Şey yapayım.
Seni havada öldüreyim lan. Tamamdır. O zaman. Öldüm. Öldüm, çok güzel oldu. Dur. Bakın kafayı yanmış. Lan adam öldü, lan adam öldü. Öldü. Haha. Havada öldürdü galiba. 5 dakikalık gücü olmaz yani bence. Allah, ne oluyor lan, ne oluyor lan, ne oluyor, ben neredeyim lan şu anda, ne oluyor? Ben neredeyim? Allah, ne oldu bana sürüyor? Ölür şeysiz. Burada bir yeter şebap.
Ne kapıyı kapat.
Bir dakika, aa, önlerim. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Tamam. Yanında delik mi varmış? Ama o kadar delik. Boy bende pompalı vardı. Geliyordu gidiyordu. Ben yokum ki. Allah. Hem bomba vurdu. Hem canımı azalttı. Hem de adam oldu ya. Bu nasıl ya? Vallahi bu oyun nasıl be? Ama ölüm de ya. Of, bu ne? Pompalı çok yok. Pompalı. Pompalı çok tepiyor. Tepmesi benim için kötü bir şey. Ama minigun hiç tepmiyor. Minigun küçücük yer geçti. Benim küçük geçti lan. Bekleyin 2 dakika. Videoyu durduracağım. Bekleyin 2 dakika.
Heh, geldim. Kapıyı kapadım. Ay. Ah, üçgen düşmüyor. O benim lan, o benim lan. Ah, ah, ben aşağıdayım. <laughs> Kendim bir anda yeşildi sandım. Oyun böyle çok mayışık, mayışık bir şey. Neresi? Başka bir şey oynayayım, sıktı. Ne oynasak, ne oynasak. Minecraft'a gidince çok uzun sürüyor. İnternet yok. Biraz saate giremem. Among Us'u giyemem. Futbolda giyemem. Ne giyeyim lan o zaman? Çok oyunu bu. Şu eski oyun var ya, ben onda azıcık kötü olduğum için dalga geçmeyin benimle. Lütfen. Gidiyorum. Bir tane oyuna adını söyleyeceğim. Drift Max. Orada Drift Max. Böyle bir isim olur mu? Bilmem. Yani biz şu an Silivri'deyiz. Silivri'de güzel, Silivri'de güzel. Dün köye gitmiştim bizim. Bir yere yaptım güzel yanına. Bir şey olmadı. Dedim ne yapacağız? Odun kes. Köyde odun kesiyorduk. Bildiğin odun. Ama balta yoktu ya bize. Bize bir şey vermiştiler. Biz odunların hani şöyle dalda yolu ya, onları kesiyorduk vallahi. Onlardan şu anda bilmiyorum ben. Uuu, paya çıktı lan. Hani fena paya çıktı. Açayım. Bedava. Hemen açacağım. Hemen açacağım. Oo. Ha, yok yani. Şey çıkmadı. Ne diyeyim, paya çıkmıyor. Ne diyorsun? Ama güzel şeyler çıktı. Yok ne kadar anlamadım ki. İnternet yok. İnternet olmadan nasıl alırım? Ödüldü. Şey lan. Aa, hiç şey yok mu? Neydi ya? Gayet olmuyor ki. Oyunu diyeyim, ben araba değiştirmek istiyorum ama.
Nasıl arabayı değiştireceğim? Oradan her şeyi kullanayım o zaman gelin. Beş renk. Nasıl oluyor? Güzel oluyor vallahi. Arabam şey nasıl böyle? Oo, ben bunu çok sevdim. Ben bunu alıyorum. Baştan söyleyeyim, ben bunu aldım. Araba şeyi kaputu ismi. Oo, bu ne ejderha? <clears throat> Türk bayrağı yok mu? Oh yeah. Oh yes işte dostum. Türk bayrağı ver lan ver. Dervişi bayağı koyamam ama onlar benim umurumda hiç değil. Ay lan ben bunu istemiyorum lan lan. Şimdi bir de şuna bakalım, bu neymiş? Kırmızı olsun. Şekil gözüküyor. Bu ne? Yenk. Teker yengi. Kırmızı. Tamam verdim. Gitti. Şuradan alırım işte. Çok para harcamaya gerek yok. 3 tane arka plan. Bu olur. Arabanın alt rengi tabii ki de kırmızı. Türk bayrağının rengi. Ama bekle, şu arabanın alt rengine parayı vermedik. Ver şurada. Heh. Arabam başla. Arabam şekil, önümden çekil. <laughs> Sana araba yaptım lan. Birkaç dakika aldı ama çok çok fena bir araba yaptım vallahi. Şuna bak, tam tek. Bak bu tek lan. Bir tek var ya. Şeyi. Ama şöyle döndürmelikti. Aa, Türk bayrağı yok. Ben Türk bayraksız ben yaşayamam. Şimdi ters yön. Yanlış yön. Dön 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 dön. Oo. Hop. Gidelim. Gidelim aşkım. Ve tabii çevirmen gerekiyor. O yüzden daha çok zor oluyor. Abi bunu böyle yapmış. Dön. Ah.
Oha. Az kalsın değiyordu lan. Git Yoman, geri git. Güzel. Çok ben olmadan yapamadım ben. Bak işte bu yüzden benimle dalga geçmeyin. Anam ne çabuk. Anam beni. Gel lan. Yaptırtma bana. Vallahi. Efe edemiyorum lan. Efe edemiyorum. Şöyle. Ben bu arabayı tekrar yer istemedim mi? İsterim. İstemedim mi? İstedim. O yüzden bu yeri Türk bayrağı yapıyorum başlar. Oh. Yeah. Oha diye taraf. Oh yeah dostum. Çok güzel oldu lan. Çok güzel oldu. Bayağı çok güzel oldu. Bayağı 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 çok güzel oldu. Bayağı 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 güzel oldu. Tam Türk bayrağı şeyi. Villa milla her şey Türk bayrağı lan bunun. Vallahi de billahi de. Çok güzel oldu. Çok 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 güzel. Yani bugün sen alırsam bu arabayı da iyi koyarım yani. Oo çok güzel. Tam Türk bayrağı işte bu lan. Artık gidip birkaç dakikalık lan. Dakikalar da saniye zaten. <laughs> Onun için 1 saat 2 saniye. Hadi dan da dan nan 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 nan. Çabuk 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 geriye gel. Ay senin gibi oyunum ben ne yapayım. Hop. Aa, çarptı çarptı çarptı. Oha. Allah. Geri git geri geri geri. Hayır. Hayır. Kaç. Dakika.
Allah. Ne çabuk lan bitti şerefsiz. Bekleyin. Çok güzel bir araba yaptım. Mük ya. Yine izleyen videoyu anlamaz zaten. Doğru canım şey dediydim. Çok fena araba ya. Araba çok güzel ama maalesef ya. Şu arabaya bak. Şu arabayı ben de abime göstermek istiyorum. Abimden bakın işte.
Ne?
Abi şu anda videodayım, tamam mı? Bak şuna bak, şu arabaya. Konuşabilirsin.
Wow.
Çok güzel değil mi? Tam Türk kaskı işi.
Ama değil. Reklamında alt F4 atmış kafamda
Abim şu anda mal. Bak normalde böyle. Çok sakin konuşuyor gibi geliyor ama kızgın oldu, kızgın normalde. Bunlar ne? Kaşınayım bari. Oo, dil kontrol stok. Abi geç şimdi. Kuyo. Ha, bunlar şeyde mi alınıyor? O zaman ne yapalım biz yani? Böyle şeyler neymiş lan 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 lan. Bak fotoğraflara girmiyor onlar çünkü her zaman pilot hiç konuşamam. Market. Paya maya her şey bedava. Market lan şaka bir şey. Der. Çıkalım mı o zaman oyundan ne? İki oyun oynadık. Birkaç el. Kaç dakika oldu? 20 dakika. Ben bunu YouTube'a 2 dakika yükledim. Şimdi bir dakika videoda görüşürüz. Bak lütfen like atın. Abone olun yoksa devam gelmez. Tamam, abone olmasınız da olur da yani. En fazla bir 3 abone gelsin, Allah Allah. I like. Beğeni. Bak o kadar internet alanda internet oyun bulmaya çalıştım. Fena oldu. Yani. Ama güzel. Bak buna bir 3 like gelsin. Valla Minecraft petinden birkaç pet yükleyeceğim gözünüzün önünde. Minecraft'ı giyip oynayacağım o petleri. Hadi bakalım. Şu hani TS Survival diyor ya, onu da oynayabileyim. PUBG Mobile de oynayabileyim. Yorumlara yazın işte hangi oyun oynayayım, nasıl oynayayım, ne zaman oynayayım, şunu bunu hangi videoda oynayayım falan yazın. Yorum var kardeşim. Konuşmak istiyor yani konuşsun.
O zaman bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Ah, video bitti. Gelsin. Kaç Ana, şey kapatmamışım. Olsun. 22 dakika olsun. Bay bay. İyi dersler olanlara. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bay.